Vallahi bıktım. Evde beş boğaz besliyorum. Beş tane su katılmamış öküz var. Biri ben, biri kocam, üç tane de çocuk. Anca arıyorlar. O var mı, bu var mı? Al. Alo. Efendim. Ben senin çayına şimdi tükürüp de getireyim, gör gününü. Bekle. Salondan beni arıyor, çayım bitti, çay koy bana diye. Kafayı yiyeceğim, yok çay koyamam. Vallahi bunlar beni çıldırtacak. Anca zaten su katılmamış öküz ya bunlar. Anca çay koy. Gömlek var mı sabah? Yemeği yaptın mı? Onun için arasınlar. WhatsApp'a gir bak. Sırf bana çay koy yazıyor. Başka hiçbir şey yazmıyor. Bir koyacağım görecek. Böyle demliği götüreceğim önüne. Böyle on beş demlik koyacağım, görecek.